Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizinle akşam yemeği hazırlayalım. Şöyle çiçek kızartacağım. Haşladım ben çiçekleri. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Bir halinizi hatırınızı sorayım. Şimdi ben hem hazırlık yapayım hem sizinle sohbet yapayım. üç yumurta var burada. Ve içine biraz yağ kattım, biraz tuz. Bir de şey koydum arkadaşlar. Un koydum bir kaşık da karabiber. Kimyon, kimyon almam lazım. Sanki bitmiş. Biraz. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Bir halinizi hatırınızı sorayım. Şöyle çiçek kızartacağım. Evet, yağım da ısına dursun. Akşam oluyor arkadaşlar. Herkes işten gelir şimdi. Yemek ister. Azıcık pırasa yemeğim var. Oğlana menemen var. Benim oğlan böyle şeyleri pek yemiyor. Birkaç çatal alırsa alır. Evet. Yağıma da tuz attım. Ben haşlarken suyuna da attım da tabi. Buraya da attım azar azar. Kontrollü bir şekilde. Evet. İsteyen çok az yoğurt koyabilir ama ben koymuyorum. Böyle güzel oluyor. Sıvı yağla çoğaltabiliriz. Çünkü oradan yine buraya geçecek ya bu yağ. Daha iyi olur. Ya, çok yağda kızartmıyorum ben. Şöyle. Şuraya da çiçeklerimi alayım. Evet. Yavaş yavaş dizmeye başlayalım. Aslında biraz şurada o dursa benim için daha iyi olacak. Evet, gözüküyor mu? Biraz. Şöyle dizerken daha iyi olacak çiçeklerim. Top top değilmiş ama uygun denk getirdik.
Hı. Ocağa yakın yerden koyalım ki pişsinler. Arkadaşlar sizler neler pişiriyorsunuz? Biz akşama bir de bıçak alayım yanıma. İşte dediğim gibi biraz pırasa var. Bir de oğlanın yiyeceği oldu mu ben böyle şeyler yapıyorum. Menemen var. O da onu yer. İşte dediğim gibi çiçek şeklindeymiş. Adı da adı üstünde zaten. Ama uygun denk getirdim, aldım. Önce de kızarttım. İşte bekleyince bozulacak, bozulmasın diye bugün bunu yaptım. Artık. Geçen kuzine sobada yaptım. Öyle de çok güzel oldu. Bu sefer normal şeyde yapıyorum. Aynı ocakta. Şeyini yapmadık biz bunun. Hmm, ışığını. Ha, şöyle daha aydınlık olsun. Şimdi aklıma geldi. Bugün komşu aradı. Hava güzel, aşağılarda oturalım diye. Gittim. Aşağıda oturduk. Bir komşu daha geldi. Akşama ettik sokakta. Onun evinin önünde sandalyelerde. Her gün içeride kapan kapan kış gününde. Şöyle iyi olanları karıştırıp şuraya köşesine dökeceğim. Işık gözümü aldı arkadaşlar. Gözlük de olunca. Şöyle katalım.
Evet, bunları da böyle buladık. Şurasına dökeyim. Şimdi büyük yerinde kızartacağım ben bunları. Şöyle bakın. Sürülmeyen yerlerine sürüyorum. Ben bu eski şeyleri çok seviyorum. Eski çanakları, çanak çömlek ne varsa. Elimi bir yıkayayım. Büyük yerine alacağım. Hem sohbet edelim dedim ben, hem de bugün videomluk bir video olsun. Şöyle yerleştirelim şimdi. Biraz kızarsın. Tuzuna tekrardan bakacağım. Buraya da ekebilirsiniz. İşte dediğim gibi benim çiçeğim şey dağınık çiçekmiş. Onun için ama kaç defa yedim bir sakıncası yok. Hatta bir kızartım daha var. Büyük almışım. Bir de iki üç tane almıştım. Kızıma verdim birazını. Birazını da biz yedik. Bir defa da yemek yaptım. Yemeği de çok güzel oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Evet, şöyle. Kapağını da kapatalım. Orada kızarmaya başlasın. Arkadaşlar. Evet, şimdi de burayı toplayayım. Onu da bir poşete katayım ki. Çiçek kabuğu aymayı. Şöyle şurada dursun. Bakayım. Evet. Toplamazsak olmaz. Genelde aşağıda yiyip içiyoruz artık. Onun için burayı günde bir defa anca çıkıyorum artık.
Evet. Birazdan da inip sobayı yakacağım. Ama önce çiçeğimin kızarması lazım. Şöyle. Tripodum kalmış. Aşağıda inmeye üşendim. Bunlar kızarmış mı bakalım. Önceden bir bakayım. Daha kızarmamışlar. Evet, kızaracaklar. Biraz daha beklememiz lazım kızarmasını. Bunu ben yumurtasız da direkt kuru bir şekilde de kızartıyorum arkadaşlar. Öyle de güzel oluyor. Limonlu çok lezzetli oluyor. Evet, biraz kızarsın. Evet, ben çevirmeye başladım arkadaşlar. Şöyle bakın kızarmış. Şöyle dikkatli bir şekilde maşayla. Benim bir tane tavayı çizmeyecek maşam var ama onunla tutamıyorum arkadaşlar. Ne bileyim. Onunla tutmasını beceremedim. Çevrilik.
Önce bu çevirenleri, büyükleri çevirelim. Evet, bakın ne güzel kızarmış. Ha, şöyle. Burası da küçüklere döktüğüm yer arkadaşlar. Onları da çevirelim. Ama onlar daha sanki kızaran da var, kızarmayan da var. Kontrollü bir şekilde pişirelim. Değerli takipçilerim, sizler neler pişiriyorsunuz? Akşam menümüzde neler var? Heh, şöyle çevirdik. Kızarmayanlar var, kızaranlar var. Tekrar kontrol edeceğim ben bunu. Evet, kızarsın. Tabi ocak biraz batıyor ama yapacak bir şey yok. Temizleyeceğiz. Tekrar çevirelim arkadaşlar. Kızarmayan yüzlerini yeniden kızartalım. Az kızaranları da kızartalım. Şöyle de dikebiliriz. Şurası da olsun. Ben her yeri kızarmış seviyorum arkadaşlar. Bakın nar gibi kızarmış. Birazdan kapatacağım zaten. Şu kızarmayan yerleri de kızarsın. Evet, bakayım. Biraz daha var. Şurayı da karıştıralım. Şöyle çevirelim. Küçükleri de çeviriyoruz ki onlar da kızarsın arkadaşlar. Şunu ben ne yaptım? Ha. Bunun burası da kızaracak. Evet. Şimdi bu zaten pişik arkadaşlar. Sadece dışlarını kızartıyoruz. Nar gibi oldu. Kıtır kıtır oldular arkadaşlar. Keşke burada olsanız da beraber yesek. Biraz daha şey olsun. Ee, şöyle göstereyim. Zeytinlerimi süzüyorum ben de. Şöyle. Bir tanesini süzdüm. Suyunu doldurdum. Bunların da biraz havasını aldırdım. Patlıyor arkadaşlar bunlar zaten.
Tatlandırıp tatlandırıp yiyeceğiz. Siyahlar bir tane bitirdim. Öbürkü de tatlandı. Ona başladım. Sıra artık yeşil zeytinlerde. Açarken dikkatli açın arkadaşlar. Kapağı sıkı tutun. Ee, kola gibi patlayabilir. Yani suyunu fışkırda, havasını aldıra aldıra yani. Fışır fışır fışırdadı. Bunları geç süzüyorum. Çabuk tatlanmasını istiyorsam e, her gün süzüyorum. Şu da burada dursun. Bir de azıcık kara zeytinim kalmıştı. Onu da buna yaptım. Onu yiyince kadar bu da tatlanır. <coughs> Ağzı dar olsun varsın. Tatlandıktan sonra kesip başka bir kavanoza katarım. Bir bakayım acı mı tatlı mı? Evet, acı daha. Hemen tatlanmasını istiyorsanız her gün süzün. Ama benim tatlı da olduğu için iki üç güne bir süzüyorum. Ve sanırım şu olması lazım. Şey tatlandı oldu. Yani kara zeytinimi yiyinceye kadar o tatlanacak. Ben sırayla kendime göre ayarlıyorum arkadaşlar. Zaten topu topu bu kadar zeytinimiz var artık. Yeter. Sonra da bastırma yeriz. Evet, zeytinleri de süzdük. Çiçeğimiz de oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Altını kapatayım. Bakın. Kıpkırmızı kızardı. Bu sıcağında daha pişecektir.
Şöyle. Arkadaşlar umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Şöyle alayım. Yakmadım arkadaşlar. Ay şey oldu. Bakın. Kıpkırmızı kızarttım. Umarım beğenerek ve severek izlediğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.